Odamda oturmuş, ışığı kısmışım, vücudum donuklaşmış. Kendimce cevaplar ararken kaybolmuşum, donup gitmiş gözlerim. Gülerim ben kendime. Ağlarım bak halime. Aşk bazen melek gibi, bazen şeytanın ta kendisi.
Bu araç kimin? Bu araç kimin? Lan! Sevgili Cihangir sakinleri, bu beyaz renkli, içinde bir adet futbol gazetesi bulunan araç kiminse buradan çeksin. Ümmeti Muhammed aşkına buradan çeksin. Yahu evimize giremiyoruz yahu, ayıptır, ayıptır. Bu araç kimin? Merhabalar, merhabalar. Gençler merhabalar, nasılsınız? Eğleniyorsunuz mu aşkısı? Oynuyorsunuz mu? <laughs> Ha, çok güzel. <clears throat> Dikkat, dikkat. Apartmanın önüne park etmiş 34 LV plakalı beyaz renkli aracın sahibi kimse lütfen aracınızı çekiniz. Kim o? Kim o? Burada mı kendisi? Buradaysa delikanlı gibi çıksın, vallahi bir şey yapmayacağım. Yok mu? Ya bak, manitasının önünde rezil etmek gibi bir derdim yok. Derhal arabasını çeksin.
Selahattin abi, kağıt yazıp sileceğine sıkıştırsana.
Ne?
Ya çekin arabanızı buradan, apartmanın girişini kapatıyorsunuz. Aynanızı maynanızı indiririz vallahi filan yaz.
Sert olmaz mı biraz?
Sonuna gülen yüz koy.
Allah'ım ya Rabbim, bitmiyor bugün ya, bitmiyor bugün.